Gazze yalnızca onlar için küçük bir emel. Yani Gazze nihai varacakları bir sonuç değil ki onlar için.
Hedef değil.
Hedef değil ki. Yani bunu e, Sayın Hakan Fidan'ın çok atıfta bulunuyorum, özür diliyorum. Çünkü niye? Devletin konuşan yüzü o. Ee, hem İstihbarat Başkanlığı'ndaki bilgilerle, son dönemde bütün katıldığı toplantılardaki konuşulanlara vakıf olmasıyla devlet ne düşünüyor? Devlet bu olaya nasıl baktığını anlıyorum ben yani. Devletin görüşü Dışişleri Bakanı'nın ağzından deklare ediliyor dünyaya. Sayın Hakan Fidan son yaptığı bütün görüşmelerde Arap dünyasını, işte ne diyeyim İslam teşkilatını uyarırken bu olayın Gazze'de kalmayacağını söylemedi mi? Bu anlaşma imzalandığı günlerde şöyle bir uyarı yapmadı mı? Bu anlaşmayla durmayacaklar. İsrail'in çalışma şekli bir yerde nefes alırken başka bir yere saldırmasıdır. Bundan beslenir dedikten bir gün sonra, hatta o gece Lübnan'a saldırmadı mı? Şimdi mesela bunun arkasından Suriye, bunun arkasından İran'ın geleceğini biz bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Çünkü İsrail milyonlarca kişilik bir ordusu olan bir ülke değil. Kaynakları sınırsız bir ülke değil. Küçük bir ülke. O yüzden de planlarını çoğunlukla bir bölgeyi baskılarken diğer bölgeyi tekrar saldırmak üzerine teşkilatlandırıyor. bin dokuz yüz kırk yediden beri uyguladığı taktik standart olarak bu. Niye? Elinde aktif olarak kullanabileceği, aktif olarak kullanabileceği. Şimdi bak, baktığınızda dört yüz elli bin deniyor ama bu dört yüz elli bin yedeklerle falan. Ya operasyonel gücü yaklaşık elli bin civarında, elli bin civarında aktif güç olarak sahaya sürebileceği çatışma tecrübesi olan birliklerin mevcudu bu. Siz bu, bu mevcudu dört cephede, beş cephede savaşa sokabilir misiniz? Sokamazsınız. Ki bunların büyük bir kısmı da Gazze'de ya etkisiz hale getirildi ya da işte ne diyeyim bir daha görev yapamayacak noktadalar uzuv kaybı sebebiyle. Şimdi böyle bir durumda Sayın Dışişleri Bakanı bunu söyledi. Sayın İbrahim Kalın geçen gün istihbarat toplantısı sırasında şeyde e, akademinin açılışında yaptığı, kongre açılışında yaptığı konuşmayı dinledim. Birebir dinledim yani. Temkinli bakıyor. Yani iyi niyetli bir çalışma diyor. Evet diyor, ilerlenecek çok şey var diyor ama yarın sabah itibariyle bunun biteceğini düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı bunun biteceğini düşünen, düşünen bir kelime sarf ediyor mu?
Yani sanki her şey bitmiş gibi bir algı yapan Türkiye'de ben bir tane yetkili hatırlamıyorum.
Yok, teme, teme, te, temennileri var. Uyulması yönünde, hayata geçmesi, ateşkesin olmasından memnuniyet duyması.
Gerçekçi bir tavır sergiliyorlar ama.
Tamam, kimse şey değil abi bu işte e, hayalperest değil. İsrail'in olduğu hiçbir yerde kimse gerçek anlamda bir barıştan bahsedemez. Çünkü dediğim gibi amaç Gazze değil.
Ger- gerçekçilikle ilgisi yok çünkü onların.
İşte diyorum ya, Gazze değil. Yani bunun Lübnan ayağı var, Suriye ayağı var, bunun İran tarafı var. Göreceğiz. Yavaş yavaş yaşayacağız. Yaşayacağız mı göreceğiz. Yani hayat böyle bir şey ya. Bunlar yıllar önce söylenen konuların tamamı bugün gerçekleşmedi mi?
Tabii canım.
Bize daha önce komplo teorisi gibi gelen konular bugün hayatın gerçeği olarak karşımıza değil mi? Çabuk unuttuk. Bak hala benim en çok güldüğüm konu nedir biliyor musunuz? Kurtlar Vadisi'ni gerçek zannedip, Kurtlar Vadisi'ni gerçek zannedip, hayatın gerçekliğini komplo zanneden bir bakış açımız var bizim.
Gıyabi cenaze namazı kılıp.
Bunu söylüyorum sana. Yani Kurtlar Vadisi'ne söylendiğinde bunu şey kabul ediyoruz. Gördün mü adamlar yıllar önce söylemişler falan diyor böyle. Ne yaptı yani Kurtlar Vadisi şey mi yaptı, şey mi tuttu? O da dünya okuması üzerinden doğru bir senaryo yapmış. Doğru bir senaryo yapmış. Küçümsemek için söylemiyorum. Ya bu ülkenin istihbarat başkanları konuşuyor. Bu ülkede önemli yetkililer konuşuyor İsrail'le ilgili. Birçok belge kondu. Dünyada bir sürü belge kondu. Sayın Hakan Fidan'la yaptığım en son bir röportajda, e, röportajına katılmıştım ben de. Kendisine şu soruyu sordum. Siz dedim en son e, Dışişleri Bakanı olmadan önce İstihbarat Başkanı olarak gittiniz ve insanlara şeyi anlattınız, süreçleri anlattınız. Daha işte o zaman şey hikayesi falan yoktu ya hatırlarsanız. Ee, işte Cumhurbaşkanları öldürmemişti, onlar öldürmemişti, işte Lübnan şu bu filan hikayesi. Siz demediniz mi? Yani siz anlatmadınız mı bu insanlara bu sürecin nasıl olacağını? Hepsini söylemişti kendisi. Teker teker söylemişti. Sırasını bile söylemişti. Kimden sonra kime geleceğini, kimden sonra kime geleceğine kadar bu devlet herkese söylemişti. Şimdi bu devlet herkese söyledi, kendisi bilmiyor mu yani? Ben böyle mi bakacağım bu işe? Yo, biliyor. Biz de yani bildiğini nereden anlıyoruz? Ortaya koyduğu politikadan anlıyoruz. Ortaya koyduğu politika bunun üzerine inşa ediliyor şu anda. Arkadaşlar, bugün Suriye'de yaşananlar, bugün İran'da yaşananlar veya diğerleri bir komplo teorisi falan değil ya. Gerçeğin tam kendisi ya. Gerçeğin tam kendisi. Bugün Türkiye'de insanların çoğuna sorun ki soruyorlar. Herhangi bir çatışma riski var mı diye soruyorlar. yüzde seksen beşin üzerindeki insanlar şey diyor.
Yani İsrail'le bir Suriye'de karşı karşıya geleceğimizi düşünüyor. Toplumun yüzde seksen beşi. Ezici bir çoğunluktur bu yani. Bu insanlar komplo teorisyeni mi hepsi? Yok. Onlar da doğru okuyorlar hayatı. Nereden geleceğini de biliyoruz. Ben o yüzden söylüyorum. Süreçleri birbirinden çekip almayalım. Yani biz şöyle bir yanılgı yapıyoruz. Yıllardan da söylediğimiz, belki birçok kişinin söylediği. P K K Türkiye için bir beka sorunu olamaz. Yani Türkiye büyük bir devlet. P K K Türkiye için beka sorunu değildir. Ama Türkiye için bir sorundur. Ben hayata bakışımı, bütün okumalarımı P K K üzerinden yapamam arkadaş. P K K oraya gidecek, buraya gidecek. Türkiye sorun çözme gücüne sahiptir. Ama bu sorunu kullanacak olan gruplar var. Bu İsrail için de geçerli, Yunanistan için de geçerli. Bu süreçlerin tamamı böyle yaşanarak devam edecek. İsrail'de bugün yaşanan Gazze sorununda iki gün önce, üç gün önce, bırak o gece Netanyahu'nun yanındayken biz buradaydık işte beraber, öyle değil miydik? Trump ne demişti? Sana her türlü yetkiyi veriyorum dedi.
Bibi.
Ne dedi? Sana her türlü yetkiyi veriyorum. Eğer yetmiş iki saatte bunu yaptılar, yaptılar, yapmazlarsa Gazze'yi orada, Gazze'yi ortadan kaldır demedi mi?
Arttırarak şiddeti.
Ben mi dedim bunu yani? Bir devlet başkanı, başka bir devlet başkanına, başka bir ülkenin halkına saldırma hakkını kim kime vermiş ya? Arkadaş siz kimsiniz de böyle bir hak üzerinden başkasına bir hak devrediyorsunuz ya? Bir soykırım hakkı devrediyorsunuz ya. Siz kimsiniz kardeşim ya? Siz kimsiniz? Gerçekten kimsiniz yani? Ne hakkınız var kardeşim? Başka bir halkı yok etme hakkını nasıl verirsin arkadaş? Hani bizde öyle vardır ya Anadolu'da. Allah mısınız siz ya? Allah mısınız da siz öldürmeye şey yapıyorsunuz, bu insanlara hak veriyorsunuz?
Haşa.
Kimsiniz kardeşim? Biz böyle bir dönemin dönemde denk geldik işte yani. yetmiş iki saat içinde yaptılar yaptılar. Yapmazlarsa her türlü gücü kullanabilirsin. Ne kullandığın grup kim ya?
Sanki sanki o güne kadar kullanmıyormuş, kullanmamışsın gibi.
Hayır, kullandığın grup kim? Çoluk çocuk, çoluk çocuk olan insandan bahsediyoruz.
Açlık, sefalet içinde
En ağır silahı Kaleşnikov olan bir gruptan bahsediyorsunuz. Neden bahsediyorsunuz arkadaş siz ya? Şimdi bu, bu, bu kafa yapısında olan bir yerde biz süreçlerin adil ve düzenli gideceğine inanıyoruz.
kalıcı, kalıcı.
Öyle mi? Geçen gün size burada rakamlara açıkladım, hatırlarsınız. Günlük girmesi gereken rakam. O gün yedi yüz altmış tane araç girdi.
Şimdi ne oldu? Açılmasına engel oluyor.
Yok yok, yedi yüz altmış araç indi, girdi. yedi yüz altmış araç neyi karşıladı?
Ben size söyleyeyim. Bir günlük ihtiyaçlarını bile karşılamadı. Bir günlük ihtiyaçlarını bile karşılamadı. yedi yüz altmış iki araç girdiğinde o gün en yoğun dediğinden. Ondan sonra kaç defa araç girdi içeriye? Kaç tane araç girdi?
Azalarak.
Yani bugün yaşadığımız süreçler, bir kez daha söylüyorum, bize öğretmesi gereken önemli şey. Ben her defasında aynı şeyi söyleyeceğim. Karşımızdaki grupların fütursuzluğu, millet olmanın önemini bize hatırlatmıyorsa, bundan daha başka bir şey anlatmasına gerek olmadığını düşünüyorum ben yani.
Trump'ın açıklamalarını verelim.
Ya bugün de aynı şey.
Haberim yok demiş.
Cenazeleri teslim etmiyorlar. Adam kendi cenazesini çıkartamıyor ya. Adam kendi cenazesini çıkartamıyor. altı yüz bin insanın cenazesi toprak altında şu anda. altı yüz bin insan. Cenazeleri zamanında teslim etmediniz. Şeyde bu şu anda. Şeyler, sahaların teslim edilmesi ilgili sıkıntı yok.
Mazeret. Diyor ki Hamas'la her şeyin çok barışçıl bir şekilde ilerleyeceğinden emin olmak istiyoruz diyor. Aslında emin değiliz diyor. Ben çevirmiş olayım. Bazı silahlı saldırılar düzenlediler ve bizce
İki tane İsrail askeri ölmüş.
evet liderlik bu olaylara karışmamış olabilir. Bir yandan ihtiyatına devam ediyor. Hamas'ın liderliğini kastediyor. Her halükarda bu durum sert ama uygun bir şekilde ele alınacaktır. Mete'nin az önce söylediği Netanyahu'ya iki hafta evvel verdiği desteğin teyidi bu aslında.
Evet.
İstediğini yapabilirsin.
Yürü diyor.
Hayır, işin ilginç tarafı şu ama.
Ee, şeyin
Bak, askeri operasyon yapmadan başka bir şey daha yapıyorlar. İnsanları açlıkla öldürmeye devam ediyorlar. Askeri operasyonu anlamam zaten de. Bak onu anlıyorum anlamında söylemedim. Kapıyı niye kapatıyorsun? Silah mı geçiyor oradan? Günlük insanların ihtiyaçlarını karşılamasını niye engelliyorsun? Hani sen barışçısın yani. Sen Nobel Barış Ödülü alacaktın yani. Büyük adamdın yani. Kraldın ya. Sultandın ya. Roma İmparatorluğusun ya. Niye kapıdan insanların yiyeceği, günlük yiyeceği göndermiyorsun? Hani niye göndermiyorsun? Buna engel olan ne var? Hadi askeri operasyonun mantığını kurdunuz. Hadi kurdun bunun mantığını. Ne yap? Niye göndermiyorsun yiyeceklerini? Daha var, iyi niyet değil ki, onu sana söylüyorum. Yani niyet o insanların o bölgeden çıkmasının sağlanması arkadaşlar ya. Bu bu kadar net. Gazze'de bir tane Filistinli kalmayıncaya kadar onların mücadelesi devam edecek. Ha diyeceksiniz ki memlekette niye uğraşıyoruz bu konuyla? Ne yapacağız?
Karşımızdaki real politik gerçeklik bu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya savaşacaksınız ya da hala dünyanın hukukuna inanıp anlaşmalarla insanların nefes alacağı zamanlar kazandıracağız. Bizim yaptığımız ne biliyor musunuz şu anda? İnsanlara zaman kazandırıyoruz. Hayatta kalabilecekleri, belki dok yatabilecekleri, kendilerini birkaç gün bombalamadan geçirecek gün kazandırmaya çalışıyoruz. Ben burada devlete hiç kızmıyorum. Yapacak başka bir şey yok. Ya, ya kavga edeceksin bu adamlarla ya da yapacağın bu yöntemle gideceksin.
Ben Givir'i verelim. Evet. E, enteresan bir açıklama. Savaşın amacı Ali abi Hamas'ı ortadan kaldırmak, var olmamasını sağlamak. Başbakan bana söz verdi diyor. Yani bir, bir evet bir bakan, kabinenin bir bakanı, güvenlikten sorumlu bakanı diyor ki başbakan bana söz verdi ve ben de bunun üzerinde ısrar edeceğim.
Netanyahu.
Başbakanı artık aklı selime, yoğun savaşa, fethetme, ezme ve kazanmaya çağırıyor. Bu bugün yapılmış bir açıklama.
Hep söylüyor. Şey de öyle. Silahlı kuvvetleri de öyle şeyin. Yani daha tabii tabii Şahin.
Genelkurmay Başkanı da öyle.
Bunlar. Beni mesleki olarak çok e, e, sarsan bir olaydan bahsetmek istiyorum ya. Uzun zamandır da bunu düşünüyorum. Şöyle bir temel şey vardır. Fundamental dedikleri iletişimde bir mesele vardır. Yani bir iktidar, şeyi ele geçirmek istiyorsan, bir şeyi ikna etmek istiyorsan, bir şeyi değiştirmek istiyorsan bunu geniş kitleler nezdinde eğer yayar da ikna edebilirsen yukarı doğru baskılarsın. O, o orayı tetikler ve sonunda orada bir değişimi elde edebilirsin. Ya şu anda İsrail, hani İsrail'le ilgili tecrit oldu, kimse desteklemiyor, herkes İsrail'e karşı değil mi? Böyle Avrupa yıkılıyor, efendim Fransa bilmem ne, İngiltere şöyle bir tek, yani İspanya daha da işi e, abartmış vaziyette, İtalya desen öyle falan değil mi? Amerika'da bir milyon kişi mi ne yürümüş dün, pazar günü. Bu No King mi ne diye kral, krala karşı, e, krallığa karşı bu, evet uçağa bindi gitti bir.
O ne yaptı? Yok.
<laughs>
Basın ekibi onu kral kıyafetleriyle yapay zekada oluşturarak yayınladılar. Dalga geçerek onu yayınladılar. Kral kıyafetleriyle yani şey sultan şey kıyafetiyle.
Evet evet. Şimdi bu benim hakikaten anlamakta zorluk çektiğim bir durum var burada efendim.
Yalnız ama ya batıdaki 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 yürüyüş yapanları Şöyle değerlendirmeyin. Yani ben e, izleyiciler de değerlendirmesin. Aa, Trump'a karşı, Trump'ın izlediği politikalara karşı Amerika'daki vicdanı. Yok arkadaş, o Soros'un finanse ettiği, bizzat Soros'un vakıfların finanse ettiği e, e, şeyler, liberaller, demokratlar.
Gazını almama.
Onlar günler öncesinden hazırlığı yapılmış bir yürüyüş. Öyle işte Amerika'nın politikalarına, Orta Doğu politikalarına, Gazze'de soykırıma değil. Yahu Biden anasını be, tövbe, şey e, belledi yani ortalığın kana buladı. Her silahı verdi. E, bana ben Siyonistim dedi. Onun taraftarları sadece iç politik reaksiyon olarak o yürüyüşlere katılıyor. Size bakın, lütfen iyice araştırın. Göreceksiniz oradaki insanlar ya Gazze'deki soykırıma itiraz ettikleri için, Amerika'nın silah verdikleri için değil, Trump'a karşı oldukları için yürüyorlar. Mesela İngiltere'de, mesela Avrupa'daki birçok yürüyüşün arkasında bu toplumsal şey var. Mesela siyaset artık şey oldu. İlkele, ilkesel bir tepkiden veya ideolojik bir duruştan kaynaklanmıyor tepkiler. Tamamen karşıtlık üzerinden. Yani ona karşıysan, şimdi mesela Türkiye'de de şimdi mesela gidiyor Hollanda'ya değil mi? C H P şeyi başkanı. Orada bir sürü adam var. FETÖ'cüler var, bilmem neler var. Niye oradalar? C H P'li oldukları için mi? Hayır. Tepkiden oradalar. Mesela yurt dışındaki Brüksel'deki toplantıda adam kelle zaten kendi paylaşmış yani FETÖ'cü. Anlatabiliyor muyum? Şimdi niye orada o adam? Tepki, şeyden dolayı, karşıtlığından dolayı. Birçok yerde de var bu. Şimdi mesela şeydeki seçimlerde çok ilginç isimler Kıbrıs'taki seçimlerde yan yana geldi. Yani hep tepkilerden dolayı. O yüzden şey yanıltmasın. Ya dünya vicdanı ayağa kalktı.
Benim ha, peki.
Batı'da ben o vicdanı çok az insanlarda.
Peki bir soru o zaman. Ee, şöyle söyleyelim. Şu ya bu yalnızlaştırılıyor İsrail. Ona olan destek azalıyor. Yanlış mı bu tespit?
Kesinlikle bakın kitleler şöyle <clears throat> böyle bir durum var.
Hmm.
Çok kolay İsrail'in yöneteceği, yönetebileceği bir süreç. Çünkü gerek Avrupa'da, bak Avrupa'da biz şöyle bakıyoruz olaya. Sosyal medyadan önümüze düşen
Ya böyle bir şey yoktu ki. İspanya'nın bu çıkışı yoktu. Fransa'nın yoktu.
ya, is, ya bak ne yapıyor adam?
Yani yok onu tanı. on dört ülke birden tanıdı.
İspanya'daki şeyden bak şöyle söylüyorum. Bizim bize yansıyan bak bize hayır var bakın şimdi var.
Reaksiyon yok mu diyorsun ortada yani?
Birleşmiş Milletler toplantısına çıkışlar falan var ama bunlar hep iç kamuoyunun yani hükümetler iç kamuoyunun tepkisini bizim gibi ahlaki yani Türkler gibi ahlaki ve baştan tutarlı bir tavır almadılar.
Üstadım yani ya bunu kabul ediyorum.
Mesela Fransa, İngiltere ne yaptı en sonunda?
Sen benim derdim, ben kendi derdimi anlatabildim mi sana?
Tuttu bak Filistin'i, Filistin'i, Filistin'i tanıdı. Yahu yetmiş bin insanın katledilmesi mi gerekiyordu?
Bunu ya
Mesela niye yaptı bunu? Politik bir adım atmak için yaptılar.
politik adım veya değil.
Niye? Sokaklarda insanlar var.
Ya Nedimciğim, bunu anlıyorum. Sen de beni anlıyor musun acaba? Burada teori diyor ki bir İsrail'i yolundan değiş, vazgeçirmek için iki tane yol var diyor. Bir tanesi diyor silahla gideceksin, tepeleyeceksin.
Diğeri de yalnızlaştıracaksın, işte ona karşı halkları ayağa kaldıracaksın, bilmem ne yapacaksın.
Tamam.
İkinci yol da bu diyor. Teori bunu diyor.
İşte Amerika'daki yürüyüş o değil diyorum ben de.
Yani kabul ediyorum bunu ama genel olarak baktığımız zaman İsrail'in bundan önceki dünyada gördüğü akseptansla, kabulle şu anda gördüğü kabul aynı mı birebir?
Heh. Tamam, teoriye katılırım. Tamam. Değil tabii.
Değil. Ben de onu diyorum.
Değil tabii.
Ben şöyle
Ama
Ne kadar ne
burada bir
buna rağmen
kadar ne kadar umurunda?
burada, burada bir tek şey var.
ha onu demek istiyorum ya. Oraya geleceğim yani.
Bu onu görmüyor mu?
Beni ha İsrail'e işlemiyor ya bu. Yani teori orada çökmüş
Bir
Evet tabii.
vaziyette. Onu anlatmaya çalışıyorum.
ekleme yapabilir miyim? Herkes Netanyahu yap, yapıyor ya bu diyor. Hani Netanyahu gidince hiçbir şey olmayacak. Ya uluslararası bir sürü anket firması gidip İsrail'de araştırma yapıyor. Yüzde yetmiş ya. Gazze olaylarına destek iç kamuoyunda yüzde yetmiş. Yüzde yetmiş ya. Netanyahu diyoruz ya. Hani Netanyahu'ya şey yapıyoruz.
İsrail halkının yüzde yetmişi destek mi verir?
Yüzde yetmiş ya. Yüzde yetmiş destekliyor Gazze'ye.
Evet evet.
Yani.
Evet.
Ve azalmamış. Yani İsrail'de şey azalmıyor. Bak tam tersine artıyor.
Bak Ben Gvir'in Ben Gvir'e atıf
Zaten o yüzden iç politikada gittikçe sertleşerek devam ediyorlar.
Tabii.
Düşünsene ya.
Bak Ben Gvir'in son söz Bak Ben
Oradan güç alıyorlar.
Ve onu ikna ediyorlar demek ki.
Gvir'in hocam Ben Gvir'in son sözünü biliyor musun?
Yani bizim burada Lebensraum dedikleri Almanların şey var ya, hayat alanı, hayatı geniş, yani Lebensraum meşhur Hitler'in yaşam alanı dediği, ben nefes alamıyorum deyip Avusturya'ya, Polonya'yı bilmem neyi.
Ya sen bir insanın düşünebiliyor musun? Kendi resmi televizyon kanalına çıkıp tecavüz ettiğini anlatabilecek bir hayat düşünebiliyor musun hayatta ya? Televizyona çıkıp asker ben şunlara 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 tecavüz ettim. Ettiğim yerde canlı yayında şeyde ettim.
Canlı yayında.
Ne derler ona? Cezaevinde ettim diye anlatıp bir tane adam da bunlarla ilgili işlem yapmaz mı ya? Kendi resmi televizyon kanallarına çıkartıyorlar ya. Resmi televizyon kanalına çıkartıyor ve kendi hükümlülere tecavüz ettim diyor ve bunda övünüyor. İşte bakan öldürülsün diyor ya. Şimdi böyle bir dünyadan biz biz Gazze'de şey bekliyoruz. Hani e, adil ve kalıcı bir çözüme doğru gider bu adamlar falan diyoruz. Bu adamın görevi ne? Bak adamın görevi ne?
Güvenlik Bakanı.
Yani operasyonun içi, operasyonel anlamda bütün faaliyetlerin şeyleri bu karşılamamış mıydı bizim e, şeyleri karşılayan bu değil miydi?
İçişleri Bakanı gibi. Aktivistleri, evet evet.
Aktivistlere karşı, onlara karşı konuşma yapan bu değil miydi?
Onlara konuşma yapan.
İç Güvenlik Bakanı değil miydi bu?
Evet evet bu.
Ya bu işte.
Evet evet bu.
Bak bu bu bir de es, bu bu eski bu eski açıklaması.
Sonra soluğu ağlama duvarında.
Son açıklaması şöyle. Artık rehineleri teslim aldığımıza göre
Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Savaşa geri dönmeli ve Gazze'nin üzerine cehennemin kapılarını açmalıyız. Son açıklaması bu. İki gün önceki.
O bir önceki.
Hayır efendim, bu, bu önceki. Bu ilk, bu ilk. Tabii başbakan bana söz verdi. O şeyden önceki, anlaşmadan önceki şey. Bu dünkü. Bir gün bak dünkü açıklaması. Artık diyor, yok hayır hayır.
Ben bu daha yeni diye biliyorum.
Artık rehineleri teslim aldık. Yani son durumu söylüyor. Savaşa geri dönmeli ve Gazze'nin üzerine cehennemin kapılarını açmalıyız. Bitti abi. Yani bu anlaşma öncesi. Yani o dünya şeyinde hani bir bir şey yükseldi. Mesela Amerikan kamuoyu Trump'a acayip karşı, daha pardon Amerikan medyası, merkez medyası, fakat bu İsrail'le yani ateşkes konusunda bir anda adamı şey ne der, aziz ilan ettiler. Time kapak yaptı olumlu bir şekilde Amerikan medyası, hatta Amerika şey Trump bile şaşırdı yani, dedi ki ya genelde eleştirirler, burada da övüyorlar. Niye? İç kamuoyu, Yahudi yanlısı iç kamuoyunu medya bak nihayet tamam bir anlaşma oldu artık siz bir de oturun falan filan noktasına getirmek için insanların resmen beynini yıkama çalışması yaptılar ya. Ve İsrail bak o kadar yöntemleri iyi biliyor ki en son diyor ki ya bu sistemde bir kaçak var, TikTok'u aldıralım. TikTok'u aldırdılar. Şimdi bakın sosyal medyaya hani X, Elon Musk'la da konuşalım dedi. Artık Gazze konulu kaç tane şey düşüyor önünüze?
Düşmüyor ki. Yani siz koyduğunuz her şey anında baskılanıyor.
Gazze tabii tabii hem tabii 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 hiç gör, ne görünürlüğü var ne bir şey var abi.
İsterseniz X'te, isterseniz YouTube'da anında baskılıyorlar. Hiç görünür, görünmüyorsun ya.
Tabii tabii sen tabii tabii yani şey ünlü ünlü şeylerin yani milyonlar takip edilen şeylere bakıyorsun beş on bin görüntülenmiş, retweet falan bile değil yani tamamen baskılamış durumdalar ve
Konuşmaların görünmüyor yani.
Peki.
bu süreci de yönetebilirler. Çünkü niye? Efendim Hamas'ın elinde silah varmış. Mete'nin söylediği gibi en fazlası Kaleşnikov'u. Ama bu onların onları terörist olarak tanımlaması için yetiyor. Yahu bütün dünya nefesini tuttu. Kaç tane ölü rehine var ellerinde, yani ölü cene, şey İsrail cesedi arıyorlar? on beş yirmi tane değil mi?
on beş yirmi tane, evet.
on beş yirmi tane.
on iki tane galiba.
Yahu enkazın altında en az on beş yirmi bin, otuz bin belki, daha belki daha fazla.
Ne otuz bini ya? beş yüz bin, altı yüz bin ya.
Hayır, o, şimdi, o toplam kayıp. beş yüz, ben size daha on bin ya, o, o on kişiye karşı on bin diyorum. O on bin Filistinli, Gazze'li kimse dert etmiyor. Ama bütün dünyanın derdi oradaki Yahudilere ait şeyler, İsraillere ait cenazeler bulundu mu, teslim edildi mi edilmedi mi, yoksa biz üzerine bomba yağdıracağız. Dünya burada abi. Yani ben Amerika'daki o yürüyüşleri falan hani bir milyon kişi, o tamamen demokrat kitlenin Trump nefretinden ve Soros'un fonlamasından kaynaklanan. Çünkü onlara karşı bir F B I soruşturma falan başlattı Sorosçulara.
Gazze umurlarında değil.
Tabii yok canım.